Xabi Prieto döndü, Umtiti'ye çarptı. Messi. Messi pasını verdi. Luis Suárez, Denis Suarez. Barcelona 1, Real Sociedad 0. Neymar, Messi, Luis Suárez. Özellikle 90'lı yıllar ve 2000'li yıllara baktığımız zaman 3 yıl üst üste Íñigo Martínez yerden gönderdi. Willian José, Xabi Prieto ceza alanı içi. Carlos Vela vuramadı. Geriden geldi Willian José. Cillessen kurtardı. Real Sociedad gole yaklaştı. Luis Suárez Neymar'a doğru şimdi. Neymar topla buluştu. Neymar süratli. Neymar ceza alana girdi. Neymar müdahale. Karar penaltı. Barcelona penaltı kazanıyor. Sarı kart. Íñigo Martínez. Niye topa doğruysa ki burada dengesini de kaybediyor. İşaret geldi. Messi vurdu. 2-0 oldu. Lionel Messi. Tam yan ağlara göndermiş. Şimdi savunmanın arkasına Juanmi sarktı. Juanmi karşı karşıya. Juanmi dokundu ve top ağlara gol. Fark 1'e indi. İşte böyle aşırttı Juanmi. Topu ağlara gönderdi. Messi, Messi ara pas. Luis Suárez karşı karşıya, Luis Suárez. Fark hemen 2'ye çıktı yine. Real Sociedad farkı 1'e indirdim derken Barcelona yine 2'ye çıkarttı. Elustondo orta içeriye, bir kafa ve gol. Top ağlarda Willian José. Fark 1'e indi. Elustondo'nun ortası. Willian José topu ağlara gönderdi. Maçta 5 gol var. Arda topla buluştu. Pasını verdi Alba. O da çıkarttı topu André Gomes'e. Messi. Messi'den Alex Vidal. Alex Vidal aldı at dedi. Atan isim de arka tarafta Arda Turan. 4-2 oldu.
Sonradan oyuna girdi ve topu ağlara gönderdi Arda Turan. Lionel Messi'den Alex Vidal'e. Vidal arka tarafa gönderdi. Arda tamamladı. Toplam 11 gol oldu. Denis Suarez karşı karşıya. Denis Suarez 5-2. Bir mucize olmazsa. Lionel Messi asisti yaptı. Bugünün asist yıldızı Lionel Messi. Hakem maçı bitiriyor. Barcelona maçı 5-2.